Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Saldır!
Hayat böyledir işte. Zamanı gelince açar, zamanı gelince solar. Gözyaşları ve kahkahalar, ne abartılı lütuflar. Ne utanç verici.
İlk kan.
Zamanın bile silemeyeceği anılar vardır.
Geri çekil. Saldır! Düşman katledildi. Seri katil.
Karanlıkta Necrokeep'e ışık tutan elçi olacağım. Halkımın bana ihtiyacı var. Adımlarına dikkat et ziyaretçi. Çünkü Necrokeep soğuk ve düşmanca.
Takım arkadaşın katledildi.
Onunla evlenmem gerekiyordu. Bu elbiseyle.
Geri çekil. Kana susamış. Düşman katledildi. Katledildin. Saldır!
En kötüsünü yaşadık. En dibi gördük. Bundan dahası yok.
Geri çekil.
Burası bizim sonumuz olmayacak.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Saldır. Düşman 2'de 2 attı. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Geri çekil.
Elbet bir gün Necrokeep tekrar ışığı görecek.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Düşenler adına.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Katledildin.
Nöbeti
2'de 2. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Necrokeep'in sessizliği çok soğuk. Çok gürültülü.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan!
Karanlıkta Necrokeep'e ışık tutan elçi olacağım.
Bir düşmanı katlettin. Saldır! Saldır! Düşman katledildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Toplan! Kuleniz yıkıldı.
Gözyaşları ve kahkahalar.
Geri çekil.
Ne abartılı lütuflar.
Toplan! Toplan! Saldır!
Zamanın bile silemeyeceği anılar vardır.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Saldır!
Saldır! Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Toplan! Seri katil! Geri çekil. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Seri katil! Saldır!
Burası bizim sonumuz olmayacak.
Saldır! Geri çekil.
Necrokeep'in sessizliği çok soğuk. Çok gürültülü.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Toplan. Toplan.
Tamam. En kötüsünü yaşadık. En dibi gördük. Bundan dahası yok.
Kana susamış. Saldır! Toplan! Takımın bir kule yıktı.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Saldır! Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar. Düşman katledildi. Saldır! Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi.
Onunla evlenmem gerekiyordu.
Saldır!
Bu elbiseyle. Necrokeep için!
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Uzak dur. Halkımın bana ihtiyacı var.
Düşman katledildi.
Hayat böyledir işte. Zamanı gelince açar, zamanı gelince solar.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Adımlarına dikkat et ziyaretçi. Çünkü Necrokeep soğuk ve düşmanca. Elbet bir gün Necrokeep tekrar ışığı görecek. Ne utanç verici.
Seri katil. 2'de 2. Toplan. Düşman katledildi. Saldır. Düşman katledildi.
Halkım beni çağırıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Lord'la toplanın.
Burası bizim sonumuz olmayacak.
Saldır.
En kötüsünü yaşadık. En dibi gördük. Bundan dahası yok.
Lord'la toplanın.
Saldır.
Onunla evlenmem gerekiyordu. Bu elbiseyle.
Takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Buraya kadar.
Zamanın bile silemeyeceği anılar vardır.
Saldır.
Topraklarımızdan defol.
Buraya kadar.
Nöbetim bitmeyecek.
Toplan.
Saldır! Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Karanlıkta Necrokeep'e ışık tutan elçi olacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Toplan! Düşman kendini aştı.
Necrokeep'in sessizliği çok soğuk, çok gürültülü. Topraklarımızdan defol! Necrokeep için!
Takımın bir kule yıktı.
Elbet bir gün Necrokeep tekrar ışığı görecek. Adımlarına dikkat et ziyaretçi. Çünkü Necrokeep soğuk ve güçlü olacak.
Saldır! Katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman ezip geçiyor. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Buraya kadar. 3'te 3. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Anlaşıldı. Hayat böyledir işte. Zamanı gelince açar, zamanı gelince solar.
Kuleniz yıkıldı.
Düşenler adına!
Düşman lordu katletti.
Gözyaşları ve kahkahalar. Ne abartılı lütuflar. Topraklarımızdan defol!
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Uzak dur!
Toplan. Geri çekil. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Topraklarımızdan defol.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Zamanın bile silemeyeceği anılar vardır.
Toplan! Saldır!
Necrokeep için!
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Geri çekil. Geri çekil. Seri katil.
Topraklarımızdan defol.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Geri çekil. Kana susamış. Toplan.
Adımlarına dikkat et ziyaretçi. Çünkü Necrokeep soğuk ve düşmanca.
Toplan.
Onunla evlenmem gerekiyordu. Nöbetim bitmeyecek.
Geri çekil. Geri çekil. Toplan.
Uzak dur.
Toplan.
Elbet bir gün Necrokeep tekrar ışığı görecek.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Düşenler adına.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Halkım beni çağırıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Ne utanç verici. Topraklarımızdan defol.
Rakipsiz. Saldır! Saldır! Saldır!
Burası bizim sonumuz olmayacak.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman seri katile bağladı. Düşman lordu katletti.
Topraklarımızdan defol.
Saldır! Buraya kadar. Efsanevi.
Uzak dur.
Buraya kadar.
Nöbetim bitmeyecek.
Bozgun.